İzmir'e Dair T V'den merhabalar. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Holistik Nefes ile farkındalık sohbetlerinde yeniden buluştuk. Bugün çok değerli bir arkadaşımı konuk ediyorum. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Sevgili Serpil Perinçek, kendisi kozmik enerji e, progresörü, e, master eğitmen. E, biraz sonra zaten progresör e, nedir onu öğreneceğiz kendisinden. Nasılsın Serpil'cim?
Çok iyiyim Yelda'cığım. Çok uzun bir süre oldu, değil mi? Bu pandemiden dolayı.
Evet, evet. Seni çok iyi gördüm.
Ben de seni çok teşekkür ediyorum. Gayet iyiyim.
Rica ederim Serpil'cim. Bugün sevgili izleyicilerimize biraz kozmik enerjiyi genel olarak anlatalım. Bir sonraki programımızda da kozmik enerji, daha geniş kozmik enerjinin hangi hastalıkları iyileştirdiğini ve farklı bilgileri de anlatırız.
Daha geniş.
Kamera seni bekliyor.
Peki. Kozmik enerji e, aslında çok geniş açılımı var. Kozmos benim için çok büyüleyici bir kelime. Kozmos. Sanki çok mistik, çok derinlerdeki gibi. Ama kozmik enerjiyi anlamak için aslında yaratılışın katmanlarını, yaratılışı anlamak, yaratılışın katmanlarından da biraz söz etmemiz gerekiyor ki kozmik enerji frekanslarıyla onu bağlayalım.
Evet. Hı hı.
E, biliyorsunuz ki e, birçok e, yazıtlarda günümüze kadar gelen işte yaratılışın nasıl olduğu, nasıl başladığı, birçok e, kadim el yazmalarında ve özellikle bu Hindistan'daki Rig Veda dedikleri e, yazmalarda, kitaplarda e, bunlar en yakın tarihte anlatıldığına göre yaratılış bir sonsuz bilgi ile başladı. Sonsuz bilgi diyor, her tarafı saran, her tarafı kaplayan bir sonsuz bilgi. Ve bu bilgi tekamülü, kendini deneyimlemek istediği için alanı yarattı.
Hı hı.
Ve dolayısıyla e, yaratılışta e, yedi tane katman görüyoruz.
Hı hı.
Bu yedi katman yukarıdan aşağıya doğru sıralarsak, birinci katman işte her şeyin yaratıcısı, her şeyin içine nüfuz eden sonsuz bilgi ve bizim e, yaradan dediğimiz, işte e, bilinç üstü dediğimiz, üst akıl dediğimiz, evet, ne kelime verirseniz buna, e, onun bulunduğu yer e, ve bütün diğer alt katmanlara her şekilde nüfuz eden, onları yöneten ve e, ikinci katman çok üst boyut enerjisel varlıkların bulunduğu ve yaratılışta da yaratılışa yardım eden, yaratılışın bilincini gayet iyi bilen üst varlıkların bulunduğu katman.
Hı hı. Üst akıl. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, ve üçüncü katman e, ateş dediğimiz, mental katman dediğimiz e, ateş elementinin bulunduğu yer.
Hı hı.
Kısa kısa anlatıyorum, sonra daha geniş ve uzun anlatacağız.
Tabii ki, tabii ki.
E, ve dördüncü katman yukarıdaki katmanlarla aşağıdaki katmanların arasında tıpkı bir köprü gibi e, yukarıdakilerle aşağıdakileri bağlayan, onların birbirlerine geçişlerini sağlayan sevgi katmanı. Ee, Yaradan'ın sevgisi bu katmandan diğer aşağı katmanlara sevgi ve şefkat dalgaları olarak yayılıyor.
Hı hı.
Ve geldik beşinci katmana. Beşinci katmanda e, mental katman e, ve sonra altıya gelelim. Altıda da e, yaratılıştaki altı aslında süptil katman dediğimiz, ince katman dediğimiz ve kozmik frekansların yaratıldığı katman.
Hı hı. Hı hı.
Yani burada daha ince, daha süptil varlıklar, mesela e, işte e, orblar, enerjisel varlıklar, melekler, periler gibi dediğimiz daha ince, süptil varlıkların olduğu yer.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ve yedinci katman dediğimiz işte bizlerin içinde bulunduğumuz e, o yaratılışın en kaba, en yoğunlaşmış hali.
Hı hı.
E, fakat yedinci katmandaki bizler ve bütün varlıklar, canlı, cansız bütün varlıklar bu üst katmanlardaki üst katmanlardaki varlıklarla bu işte kozmik frekanslar vasıtasıyla
Hı hı.
anlaşabiliyoruz. Onları duyumlayabiliyoruz. Aslında bizim bütün beş duyumuzla duyumladığımız, anladığımız yer yedinci katman. Şu anda bulunduğumuz evren.
Hı.
Ve görüyorsunuz ki işte yaratılışta nasıl bir yedi katmandan oluşuyorsa, evren bir makrokozmossa, işte insan bedeni de mikrokozmos diyoruz ya.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla insan bedenindeki yedi çakrayla yaratılıştaki bu yedi katman birbirini tamamlıyorlar aslında.
Hı hı. Harika.
Evet, bu kozmik enerji frekansları bazıları gezegenimizden, bazıları ise uzaydan gelen frekanslardır. Ve dediğim gibi altıncı katmanda, süptil katmanda yaratılırlar ve bunlar akıllı frekanslardır. Bizim bulunduğumuz yedinci katmanda tekamül yasası gereği hem negatif varlıklar, dualite gereği hem de pozitif varlıklar var.
Hı hı.
Dolayısıyla her birimiz, hem onlar hem bizler, canlı cansız bütün varlıklar, insanoğulları, hepimiz özgür iradeyle yaratılıyoruz.
Hı hı.
Yani ilk önce işte ruh yaratılıyor, sevgi ve şefkat veriliyor, daha sonra akıl, mental, zihin veriliyor. Daha sonra işte bunları hayata geçirebilme, eyleme dökebilme gücü veriliyor ve bu yedinci katmanda ruhun bütün bunları tekamülü yaşayabilmesi için özgür iradeden yapılan bedenlerimiz veriliyor.
Hı hı.
Yani burada bu eylemleri gerçekleştirebilmek için bu bedenleri alıyoruz aynı zamanda.
Hı hı.
Evet, kozmik enerji frekansları dediğim gibi kozmostan, bazıları kozmostan, bazıları içinde bulunduğumuz gezegenden gelir ve insan bedenine uygun olan frekanslarla çalışıyoruz.
Hatta hayvanlara bile değil mi?
Hatta hayvanlara, bitkilere, her yere, her yere bu frekanslarla çalışabiliyoruz.
Hı hı. Ne güzel. Harika. Oradaki antenleri bize gösterecek misin?
Heh, evet, işte bizim meşhur antenlerimiz. Bunlar bizim her şeyimiz. Başucu aletimiz.
Harika. Hı hı.
Biz bu antenlerimize Yelda'cığım insan alanının biyoenerji merkezi alanından bilgi alabiliyoruz.
Hı hı.
Tabii ki onun yüksek benliğinin izniyle, tabii ki ancak o şekilde onun alanına girebiliriz.
İzniyle. Hı hı.
E, antenlerimizi seanslarda, çakra ölçümlerinde, aura ölçümlerinde kullanıyoruz. E, çakraların işte deforme olmuş mu, tam tur sağa dönüyor mu, sağlıklı bir şekilde çalışıyor mu ya da tam tersine tersine mi dönüyor?
Hı hı.
Bütün bunların hepsinin bize bir ifade ettiği bir anlam var.
Hı hı.
Ee,
Bununla su bulunur mu acaba doğada? Değil mi?
evet, evet, aynen öyle.
Çünkü hani çubuk kullanıyorlar ya.
Aslında şey, evet evet, aynen çubuk diyorlardı.
Hı hı.
Hatta böyle tahtadan asa şeklinde aynen su ararlardı.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunlar e, bakır ve e, şey pirinç karışımı yapılmış ama tabii ki biz bunlara eğitimde öğrencilerimizi bu antenlere uyumluyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı.
İnisiyasyonlarını yapıyoruz. Onun enerji alanıyla anteni uyumluyoruz.
O, o zaman bir başkasının kullanmasını istemiyoruz.
Evet, istemiyoruz. Bir başkası eğer değerse onu bir özel bir temizleme kanalımız var.
Hı hı.
Hemen açıp antenlerimizi temizleyebiliyoruz.
Hı hı. Harika.
Çakra teşhisinden sonra kısa kısa anlatayım.
Tabii.
Bir seans nasıl yapılır?
Hı hı.
Çakraları teşhis ettikten sonra biz bedene geçiyoruz.
Hı hı.
E, aura bedeninde bütün organların, şimdi şunu söylemem e, gerekir önce. E, klasik tıp doktorlarımız insan bedeninin fizik bedeninde çalışırken bizim çalışma alanımız insanın enerji bedenidir.
Hı hı.
Dolayısıyla organları çalışırken o organın enerji alanıyla çalışıyoruz.
Hı hı.
Mesela karaciğerinde bir yağlanma var. O yağlanmayı tespit ettikten sonra işte antenlerimiz vasıtasıyla o organın enerji alanında çalışma yapıyoruz. Evet, e, organlara çalışıyoruz, başı çalışıyoruz, e, apoletleri çalışıyoruz.
Hı hı.
E, ondan sonra tekrar danışanımızın önüne geçip gerekli kanalları terapist yani kozmoenerji operatörü daha önceden kendi üzerine aktive etmiş olduğu danışana uygun olan kanalları açar ve daha sonrasında kanallara teşekkür eder.
Hı hı.
Yaklaşık kırk dakika sürer bir seans ve danışanımızın kırk dakika gözleri kapalı ayakta beklemesini istiyoruz.
Hı hı.
Bir kozmoenerji seansından sonra çok büyük farklar göze çarpar.
Hı hı.
Bir defa aura bedeni korkunç açılır, enerji bedeni açılır. Bunu ölçüyoruz zaten seans öncesinde ve sonrasında. Ve çakralarda müthiş bir dengelenme, temizlenme ve uyum söz konusudur. Huzurlu bir şekilde seans bitiminde zaten danışanlarımız bunu fark eder. Çok güzel bir çalışmadır. Bence herkese bir kozmik enerji seansı deneyimlemesini tavsiye ediyorum.
Harika. Ee, ne iyi ettin de geldin. Bir sonraki e, programımızda yine devamını getireceğiz.
Tamam. Daha uzun uzun.
Ee, tabii ki daha uzun uzun konuşacağız.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz sevgili Serpil'cim.
Rica ederim. Çok memnun oldum ben de. Sağ ol Yelda'cığım.
Sen de sağ ol. Evet efendim, İzmir'e Dair T V'yi takip ediyor musunuz? Eğer etmiyorsanız lütfen YouTube aramasına İzmir'e Dair T V yazın. Çok farklı konularda farklı uzmanların sohbetlerini izleyin ve kanalımıza abone olarak destek verin. Ben Holistik Nefes Master Eğitmen Yelda Çetiner. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere, sevgilerimi yolluyorum size.